Zuhal'in sevgilisi Sadi, hastanede can çekişmektedir. Zuhal'in babası, Sadi'yi kasten öldürmeye teşebbüs suçundan 8 yıl hapis cezasına çarptırılmıştır. İyi bir avukat sayesinde ve Sadi'nin hayatta olması nedeniyle ceza 8 yılla sınırlı kalmıştır. Zuhal, tüm bu olanların hesabını sormak için Sadi'ye ağır iftiralar atarak babasının Sadi'yi vurmasına neden olan ve Sadi'den nefret eden kardeşi Gülçin'in evine gider. Kapı çalınır. Gülçin'in kardeşi Banu kapıyı açar. Zuhal içeri girer. Zuhal, nerede o iğrenç iftiracı?
Zuhal, haklısın canım ama sakin ol. Ben de ona kızdım, payladım onu. Şimdi Sadi'nin yanına hastaneye gidiyorum ama aklım burada kalmasın. Elinden kaza çıksa haklısın ama lütfen sakin ol. Zuhal, merak etme ablacığım. Söyleyeceğimi söylerim, sonra ben de hastaneye geleceğim. İçeride, değil mi? Evet canım, içeride. Hadi ben çıkıyorum, görüşürüz.
Zuhal içeri girer. Gülçin, yerdeki minderin üzerinde oturmaktadır ve Zuhal'i görünce ukalaca bir tavırla bakar.
Oo, yenge hanım hazretleri, nerede kaldın diyordum, gözlerim yollarda kalmıştı. Zuhal, hiç utanmıyor musun? Seni görünce insanlığımdan utanıyorum. Abin senin yüzünden hastanede can çekişiyor, babam senin yüzünden hapiste. E başka, Zuhal, Allah cezanı versin. İnsan abisine böyle iftira atar mı? Yok, bana tecavüz etmişmiş yok, tecavüzden hamile kalmışım yok, beni zorla imam nikahına almış. Bu nasıl bir düşmanlık? İnsan düşmanına bile böyle iftira atmaz. Allah ailemi kahretsin ki senin yalanlarına inandılar. Doktor raporuyla bunların yalan olduğunu ispatladım. Abin hastanede can çekişiyor, mutlu musun? Ona az bile, az. Hop yenge hanım, orada dur. Bakıyorum, her şeyi anlatmış sana.
Zuhal ağlayarak evden uzaklaşır. Zuhal, neden azmış söyler misin? Abinin suçu ne? Seni sahiplenmesi mi? Rahmetli Ayyaş sevgilinden koruması mı? Evet, sıkıştırdım, anlattı. Bana bak, eğer abin ölürse hiç durmam. O, Avrupa'daki saz arkadaşın Serpil var ya, onun yanına git, aklın varsa. Gitmezsen, abin öldükten sonra hamileliğimi düşünmeden, hapishane köşelerinde sürüneceğimi düşünmeden gelir, gırtlağını sıkar, gebertirim seni. Bunu da böyle bil. Yazık sana, bir düşman daha kazandın.
Yenge hanımın Serpil'i hatırlatması iyi oldu. Telefon edip Sadi'nin hastanede olduğunu söylemeliyim. Artık Türkiye'ye dönmesinin zamanı geldi.
Gülçin, Serpil'i arar ve olan biten her şeyi anlatır.